İzmir Torbalı'da yöreye özgü Arslanlar biberinin hasadı başladı. İddiaya göre bu biber Şanlıurfa'nın ünlü isot biberinden daha acı.
Şurada Urfa biberi tadıyorum. Bak tattım. Acılığı çok az. Hiç etkileyici bir acısı yok. Şimdi hemen diğer taraftan Aslanlar biberini tadacağım şimdi. Bakın çiğnedim. Allah! Uy anam uy. Böyle bir acılık yok. Bakın şu anda görüyorsunuz. Fakat ağızda bir acılık bırakıyor. Vücudun diğer organlarını etkilemiyor. Urfa biberine meydan okuyoruz.
Şanlıurfa'nın ünlü isot biberine meydan okuyan İzmir Torbalı'da yetiştirilen coğrafi işaretli Arslanlar Biberi. Yöreye özgü Arslanlar Biberi'nde hasat başladı.
Tabii bu ta Eylül ayına kadar devam edecek, toplanması devam edecek olan bir süreç.
Torbalı Ticaret Odası biberi tüm ovada yetiştirmeyi planlıyor.
Yaklaşık 130 yıl önce Rumeli'de Selanik'ten getirilen bir tohum bu. Yani buralardan başka bir yerde yetişmiyor Aslanlar biberi. Zaten buradaki Aslanlar köyümüzden ismini almış bir biber.
Arslanlar biberi pide, lahmacun ve kebabın yanında kullanılıyor. Torbalılar iddialı.
Urfa isodunu Aslanlar biberi tahtından edecek. Netice itibariyle acısı daha nitelikli, daha fazla. Urfalı kardeşlerimize meydanda okuyoruz. Buyursunlar gelsinler. Urfa'nın isodu mu acı, aslanların biberi mi acı? Burada biz bunu test etmeye de hazırız.
Torbalı Ticaret Odası biberin işlenip sosa dönüştürülmesi için bir tesis kurmayı planlıyor. Hedefte yurt dışına ihracat var.
İtalyanların da bu konuda özel bilgisi var Aslanlar biberine. İtalyanlar özellikle bunu pizzada kullanmak istiyorlar. Yani buradaki bu sosu kendi pizzalarında bir acılık vermesi için kullanmak istiyorlar.